Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Annis üç yüz R adındaki aracın inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, bu videoda dediğim gibi arkadaşlar bu aracı öncelikle satın alacağız, daha sonrasında modifiye edeceğiz ve birazcık da kullandıktan sonra kendi görüşlerimi ekleyip videoyu da tamamlayacağız. Tabii bu süreçte de siz de aracın tüm bilgilerine hakim olmuş olacaksınız. İlk olarak isterseniz araç hakkındaki temel bilgilerle başlayayım. Araç gerçek hayattaki Nissan'ın iki bin yirmi üç model Z R S otuz dört adlı modelli aracından esinlenmiş bir araç ve aracın ulaşabildiği maksimum hız ise saatte yüz doksan üç nokta on iki kilometre. Ayrıca bu araç arkadaşlar Rockstar Games'in belirttiğine göre sadece yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar satın alınabilir olacak. Nedense böyle bir karar almış Rockstar Games. Dolayısıyla bunun da bilgisini vermiş olayım. Bu tarihten sonra muhtemelen satın alamayabilirsiniz. Ancak eğer videoyu bu tarihlerden önce izliyorsanız aracı satın almak için öncelikle telefonumuzu açıyoruz ve buradan internete giriş yapıyoruz. Daha sonrasında hemen Legendary Motorsport sitesinde bu aracı bulabiliriz. Aracın gördüğünüz gibi iki milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Buradan istediğiniz rengi seçtikten sonra order diyorsunuz ve böylelikle aracı da satın almış oluyorsunuz. Benim zaten aracım olduğu için video öncesinde almıştım. Dolayısıyla ekstradan almama gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu aracı herhangi bir modifiyeciye götürüp orada modifiye edeceğiz. Ancak şöyle bir bilgi vereyim. Bu araç Imanitech geliştirmeleri içeriyor. Yani özel modifikasyonlar yapabiliyoruz ki bu modifikasyonları yapabilmemiz için de bizim bir agency'ye sahip olmamız gerekiyor. Zira agency'nin içerisindeki Vehicle Workshop içerisinde bu yükseltmelere takabiliyoruz. Dolayısıyla öncelikle ben bir hızlı bir şekilde agency'me gideyim. Daha sonrasında bu özel modifiyeleri hep birlikte bakalım. Evet, şu an agency'mizin içerisindeki Vehicle Workshop'a gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde modifiye işlemlerine başlayalım. İlk olarak Armor'la başlayacağız ve tabii ki de alabildiğimizin en iyisini, yani yüzde yüz olanı alıp geçeceğiz. Hemen Armor Plating'e bakıyoruz. İşte bu, bu araca has yapabileceğiniz özel modifiyelerden biri oluyor arkadaşlar ve sadece bu agency'nin içerisindeki Vehicle Workshop'ta yapabiliyorsunuz bunu. Body Armor eklentisi. Zaten burada ne işe yaradığı yazıyor ki özet olarak söylemem gerekirse patlama hasarına karşı koruma ve dayanıklılık sağladığı belirtiliyor. Bunu da tabii ki alalım, neden olmasın diyoruz. Ancak tabii illa almanız gerekmiyor. Zira gördüğünüz üzere bu şekilde bir bölme ekliyor buraya. Siz eğer böyle bir görüntünün olmamasını istiyorsanız araçta direkt bunu No Armor Plating şeklinde bırakabilirsiniz. Bu bilgi de vermiş olayım. Bunun dışında Brakes'e bakalım. Tabii ki de Race Brakes'i alıp geçiyoruz. Bunun dışında Fenders'a bakalım. Bu şekilde değişik Fenders'larımız var. Ee, yani bunların arasından yani çok böyle şaşalı bir şey olmasın. Sade olabilir. Yani şu fena değilmiş. Primary Arts'ı alıp geçeceğim. Front Bumpers'a bakalım. Bu da ön tampon. Ee, şu fena değil aslında ama tabii ki de hepsini size göstermek istiyorum. Primary Aftermarket Splitter da fena değil. Tabi burada aracı nasıl modifiye edecekseniz ona uygun modifiye seçenekleri karşımıza çıkıyor. Yani bir yarış aracı gibi de kullanabilmek mümkün aslında. Dolayısıyla ben birazcık daha böyle sade kaçmaya çalışacağım. Bunu yapıp geçiyorum. Engine kısmında en iyisini alıp geçiyoruz. Bunun dışında geri geliyoruz ve Engine Cover'a bakıyoruz. Açıkçası benim için burası çok da önemli değil. Zira kaputun altında kalan bir kısım. Ancak böyle car meet tarzı şeyler yapanlar için ve aracın kaputunu açıp bu tarz içeriği göstermek isteyen arkadaşlar varsa buradan onu da tercih edebilirler. Ben herhangi birini alıp geçeceğim. Pek bir önemi yok benim için. Bunun dışında egzoz kısmına bakalım. Evet, egzoz kısmında da değişik seçeneklerimiz mevcut. Böyle tek egzoz şeklinde var. Yani bunlar çifter çifterdi ama tek egzoz güzel olabilir gibi. Şu Chrome Oval'ı tercih edeceğim sanırım. Onu alacağım. Bunun işte Hood'a bakalım. Stock Hood, Carbon Hood var. Ee, şu da fena değilmiş sanki. Ridgeline Hood. Şöyle bir tek tek hepsine bakmış olalım. on sekiz farklı seçenek burada karşımıza çıkıyor. Şu da fena değilmiş sanki. Stream Vent Hood. Karbon seçenekleri mevcut. Bunun dışında şöyle transparan bir kaput bizi karşılıyor. Peki, yani fena değil. Burada hiç kaput yok gibi bir şey. Ee, yani böyle olmasın bence. Yani o da belki olabilir. Yapacağınız modifiye tarzına göre güzel bir seçenek olabilir. Ancak ben dediğim gibi birazcık daha böyle sade kaçmaya çalışacağım. Ridgeline tam benim aradığım şey şu an. Kornaya girmeyeceğim. Zira tüm kornalar aynı zaten. Araca özgü bir şey yok. Imani Tech özelleştirmesi, işte bahsettiğim bir diğer özelleştirme de buydu arkadaşlar. Bir tanesi Armor Plating, bir tanesi de direkt Imani Tech yazan özelleştirme seçenekleri. Buradan iki farklı özelleştirme seçeneği şu an karşımıza çıkıyor. Belki bu ileride arttırılabilir ancak şu an için bu şekilde. Remote Control Unit ve Missile Lock-on Jammer. Özet geçmem gerekirse Remote Control Unit ile bu aracı uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Missile Lock-on Jammer'ı taktırırsanız da bu araca herhangi bir roket silahının kilitlenmesini engelliyor. Örneğin opresörlü silahlar ya da Homing Launcher gibi roket silahlarıyla bu aracı kilitlenemiyorsunuz arkadaşlar ki bu çok çok güzel bir özellik bence. Dolayısıyla alacak olursanız bunu almanızı öneririm ki ben tam olarak bunu yapacağım. Bunun dışında geri geliyoruz. Lights'a bakalım ki Lights'a hiç bakmaya da aslında gerek yok. Zira dediğim gibi buradaki özellikler araca özgü bir şey içermiyor. Livery'e bakalım. İşte bu benim merak ettiğim seçeneklerden bir tanesi. Evet, Armor Plating'i takarsanız arkadaşlar bu şekilde livery'yi engelleyebilir. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Özellikle aracın görünüşüne dikkat edenler varsa muhtemelen bu Armor Plating'i sevmeyeceklerdir. Bunun dışında şöyle ben yine bir bakmış olayım. Yani genellikle böyle yarış livery'leri sanırım eklemişler. Çok sade bir şey göremedim. Yani düz çizgileri artık livery'den saymıyorum çünkü çok baydı artık bu tarz şeyler. Bunun dışında bunların haricinde ne olabilir? Yani açıkçası madem böyle yarış livery'leri var, olmazsa biz de yarış livery'si yaparız ya da sade bir şey mi olsun? Olmazsa sade olsun. White Stain San Andreas olsun. Bunu alıp geçiyorum. Loss Theft Prevention'ı zaten aracı satın aldığımızda bunlar otomatik geliyor. Mirrors'a bakalım. Primary Mirrors'lar var. Evet, ön tarafa da ekliyor. Hmm, bu tarz değişik bir stille yapabiliriz. Olmazsa böyle yapalım. Yani bu çok standarda kaçıyor artık. Sıkıldım bu tarz şeylerden. Dolayısıyla böyle bir şey olsun. Primary renkle olsun. Plate rengine bakalım. Plate rengi her zaman tabii ki de siyah ve sarıyı tercih ediyorum ve kendi özel plakam da burada yer alıyor. Proximity Mine istiyorsanız bununla takabilirsiniz arkadaşlar. Aracın korna tuşuna bastığınızda yere bu slick mayınını atıyor ki bu da bir nevi yağ mayını diyebiliriz. Yani yere yağ bırakıyor ve sizden sonra gelen araçlar eğer bu yağ mayınının üzerinden geçerse orada kayıyorlar bir süre boyunca. Ben pek tercih etmiyorum ancak dediğim gibi isterseniz tercih edebilirsiniz. Rear panel seçeneğinde ise üç farklı seçenek var. Hmm, yani bunların arasından karbon olsun, böyle siyah olması fena durmuyor bence. Respray bölümüne baktığımızda hemen primary color'a bakalım. Benim tercihim her zaman metalik, dolayısıyla buradan başlayacağım. Şimdi aracımızdaki livery beyaz renk olduğu için yani bu renk mesela uydu ama tabii ki de direkt onu seçmeyelim. Yani kahverengimsi renkler uyuyor. Mesela mor da fena olmadı ama birazcık daha bakınca dediğim gibi şimdi beyaz bir Livery seçtiğimiz için o livery'yi gösterecek bir renk olması lazım. Kırmızı hiç fena durmadı. Ancak şöyle bakmaya devam edelim. Mesela şu Wine Red de fena durmadı. Yani güzel renkler var. Bu beyazla gerçi çoğu şey uyar ama yine de ben en uyumlusunu bulmayı ümit ediyorum. Dolayısıyla şöyle hızlı bir şekilde geçeceğim hepsini. Yani fıstık yeşili olabilir ama ilerlemeye devam edelim. Mavi renklerden pek ilgimi çeken olmadı. Dolayısıyla ilerliyorum. Evet, olmazsa şöyle sandy brown, yani böyle altın gibi bir renge bürüyeyim aracı. Sanki böyle fena olmadı gibi. Çok da burada vaktinizi almak istemiyorum. Bunu alıp geçeceğim. Bunun dışında secondary color'a bir bakalım. Burada neler değişiyormuş? Ben şu an ha şuradaki parça değişiyor. Yani o da ne olabilir? Ya çok önemli değil. Beyaz bile gider oraya. Zira livery'miz beyaz renk olduğu için olmazsa beyaz mı olsa ama o da orada kayboluyor gibi oluyor sanki. O zaman sandy brown tarzı şey olacak yine. Yani bu renkten olsun. Tamam, bu renk olsun. Sandy brown olsun. Direkt bunu alıp geçiyorum. Hemen geri geliyorum. Buradan da trim color, yani iç mekan rengi. Yani bunu aslında sandy brown yapabiliriz. Ancak çok mu boğmuş oluruz aracı? Onu şu an kestiremiyorum. Şöyle bir yapayım bakayım dışarıdan bakabilirsem. Yo, çok da boğmadık. Ya hatta böyle klas gibi duruyor araç. Olmazsa bu olsun. Crew emblem olabilir aslında. Yani çok da sırıtmıyor. Bunu da alacağım ben kendi aracım için. Bunun dışında roof eklentilerine bakalım. Burada da secondary roof kit, karbon, hmm, bak Ridgeline de mesela fena durmadı. Yani bu altın rengiyle ya da kahverengi de diyebiliriz. Bu siyah rengi çok yakışıyor. Dolayısıyla o Ridgeline hiç fena durmadı. Ya tabii direkt böyle dümdüz aynı renkten de yapabiliriz. Bu da çok kötü durmuyor ama bir tık böyle bir kontrast olması amacıyla sanki böyle parlak bir siyah rengi de fena olmaz gibi. Dolayısıyla bunu alıp geçeceğim. Skirt kısmına bakıyoruz. Burada değişik seçenekler bizi karşılıyor. Ha, bunlar bayağı yarış aracına çeviriyor. Ben o kadar çok yarış aracı stili yapmak istemiyorum. Dolayısıyla şöyle düz bir çizgi olması yeterli orada. Spoiler'a bakalım. Primary Ducktail. Ha, bu şekilde Japon yazıları ekliyor. Onun dışında abartılı spoilerlar var mı bilmiyorum. Şöyle bakalım bakalım. Hmm, yani bu fena değil gibi sanki. Bunun dışında on dört, on beş, on altı. Evet. En abartılısı bu. Yani bu da fena durmadı ama benim açımdan açıkçası bunlardan hangisi olacak diye soracak olursanız ya Ducktail'i tercih ederdim ya da şurada bir tane beğendiğim vardı. Yani şu olabilir. Ama bu spoiler sanki böyle birazcık da yarış aracına çevirdiği için ben birazcık bunu Ducktail'e yönlendireceğim. O yüzden şöyle siyah bir Ducktail buna gidecektir, karbon renkli. Süspansiyon alabilirsiniz ancak ben pek tercih etmiyorum bunu. Zira aracın dönüşünü vesaire değiştirebiliyor. Dolayısıyla onu almayacağım. Transmission seçeneğinde Race Transmission'ı alıp geçiyoruz. Turbo'yu tabii ki de taktırıyoruz. Wheels kısmından ilk yapacağım şey Tires kısmından Tire Enhancements bölümünden Bulletproof Tires alacaktım ama zaten kendiliğinden varmış. Peki bunu o zaman geçiyorum. Wheels kısmından ilk olarak Wheel Type'a giriyorum ve buradan da High End bölümüne girebiliriz sanırım. Ee, buradan ne olabilir? Genellikle ben bu aşağıdaki jantları seviyorum High End bölümünde. Çok da vaktinizi almak istemediğimden buradan herhangi bir tanesini alıp geçeceğim ama hangisi olsun? Çok da tabii aceleye de getirmek istemiyorum. Ee, bunların arasından sanırım hangisi olabilir? Solar olabilir. Şu çitah, yani solar olsun hadi. Çok dediğim gibi düşünmek istemiyorum. Ekstradan geri geliyorum. Bir de buna renk atarsak sanırım hiç fena olmayacaktır. Yani direkt bu kahverengi rengini atsak nasıl olur bilemiyorum. Desert Tan rengi olabilir belki bir tık daha açığı. Ya da Dark Earth rengi de olabilir. Ee, Dark Ivory ya da Dark Brown gider buna sanki. Dark Brown olsun. Evet, yani bir tık daha koyu bir brown buna gidecektir. Windows seçeneğine baktığımızda burada koyu bir cam bence bu araca kesinlikle gider. Ve böylelikle arkadaşlar gördüğünüz üzere aracımızı tamamen modifiye etmiş bulunmaktayız. İstiyorsanız hızlı bir şekilde buradan çıkalım. Şimdi isterseniz arkadaşlar bu aracı bir otobana çıkaralım ve bir hız testine tabi tutalım. Bakalım bakalım aracımız ne kadar hızlanıyor. Video başında verdiğim bilgilerle uyuyor mu? Ki hatırlarsanız yüz doksan üç nokta on iki kilometre hıza ulaşıyor demiştim. Bakalım bakalım o hıza ulaşacak mı? Hep birlikte bakıyoruz. Evet, aracımızı otobana çıkardık ve her zaman olduğu gibi sol alt köşede arkadaşlar bir hız göstergesi de açmış bulunmaktayım. İsterseniz hızlı bir şekilde bir kalkış testi yapalım. Bakalım bakalım aracımızın sıfırdan yüze ulaşması ne kadar sürüyor. Patinaj yaparak kalkıyor ve sıfırdan yüze birazcık ağır ulaşıyor. Yani çok da hızlı olduğunu söyleyemem o konuda. Bunun dışında şöyle bir hız testine tabi tutalım. Şu an yüz yetmişleri gördük, yüz seksenleri. Videonun başında hatırlarsanız arkadaşlar yüz doksan üç kilometre hıza ulaştığını söylemiştim bu aracın. Bakalım bakalım gerçekten de öyle olacak mı? Şu an yüz doksan üçü bulduk. yüz doksan beşi bile gördük ama tekrar yüz doksan üçü sabitlendi. Sanırım yüz doksan üç doğru bir tespit olmuş. Ancak şöyle birazcık kullanmak istiyorum arkadaşlar aracı. Hep birlikte bakalım bakalım maksimum kaç hıza ulaşabiliyoruz görelim. Evet, şu an iki yüzleri gördük ama orada yokuş aşağı gittiğimiz için birazcık bu hızları gördük. Bunun dışında yüz doksan üç sanırım doğru bir tespit olmuş. Zaman zaman yüz doksan beşi yüz doksan dörtleri gördüğümüz oluyor. Ancak sanırım ortalama olarak yüz doksan üç dememiz bu araç için doğru bir tespit olacaktır. Bunun dışında arkadaşlar araç hoşuma gitti benim. iki milyonluk fiyatına değer mi diye sorarsanız bence olabilir. Yani İmanitek özelleştirmeleri de barındırıyor içerisinde. O yüzden tercih edilebilir bir araç olduğunu düşünüyorum. Ancak tabii ki bu noktada sizin kendi tercihiniz önemli, düşünceleriniz önemli. Dolayısıyla sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu aracı satın almak isteyenler için arkadaşlar düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirseniz böylelikle onlar da fikir sahibi olmuş olurlar. O zaman arkadaşlar videomuzun böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. O zaman sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.